Kıymetli Genel Başkanım, Genel Başkan Yardımcılarım, ilçe yönetimim, değerli basın mensupları, değerli Fatihliler, Fatihli arkadaşlarım, programımıza hoş geldiniz öncelikle. Ee, ben Bağımsız Türkiye Partisi Fatih Belediye Başkan Adayıyım. Aslen Malatya, doğma büyüme İstanbul, Fatih, Balat bölgesindeyim. Evli ve iki çocuk babasıyım. Ticaretle uğraşıyorum ve hala Fatih'te ikamet etmekteyim. Ben e, aday olma sebebimi açıklayayım. E, doğma büyüme Fatihli biri olarak Fatih'in ve Fatihli'nin sorunlarını bilen, bunları kendime dert edindiğim için bu yola çıktım. Biz Ebedi Genel Başkanımız Profesör Doktor Haydar Baş'ın kaleme aldığı milli ekonomi modeli ile Fatih'in ve Fatihli'nin değil tüm insanlığın sorunlarını sorunlarına çözüm üretmiş yirmi iki yıllık bir partiyiz. Ebedi Genel Başkanımızın hakkı yürümesinden sonra tüm M Y K üyelerinin oylarıyla seçilen genç, çağın dilini çok iyi bilen ve kullanan, siyasetteki çözümleriyle çok büyük ve hızlı bir şekilde ivme yakalanan, ivme yakalayan genç genel başkanımız Hüseyin Baş'la birlikte Fatih'i, İstanbul'u ve tüm Türkiye'yi yönetmeye talibiz. Fatih'e gelince Fatih'in yaklaşık on gündür sokaklarında gezdiğimiz için saymakla ve anlatmakla bitiremeyeceğimiz o kadar çok problemiyle karşılaştık ki, o kadar çok problemine şahit olduk ki bunları kendimize dert etti, edindiğimiz için bunların hepsine Fatihlerle beraber çözüm üretmeye çalışacağız. Ama hiç merak etmeyin, Fatih'in sorunları ve problemleri o kadar çok olmasına rağmen biz de e, o kadar çok çözüm ve proje sahibiyiz. Konuşmalarıma projelerimin bazılarından e, bahsederek baş, e, devam etmek istiyorum. Biz öncelikle harcayan değil, üreten bir belediye olacağız. Belediyelerin hepsi İller Bankası'ndan, devletten yardım alırlar. Belediyelerin kira gelirleri, toprak gelirleri vardır. Biz sen bana para ver, biz sana bina yapalım, yol yapalım anlayışına karşıyız. Asıl marifet üretmektir, kar etmektir. Genel Başkanımız Profesör Doktor Haydar Baş'ın, Ebedi Genel Başkanımız Profesör Doktor Haydar Baş'ın milli ekonomi modeli ile üretime dayalı belediyecilik anlayışı ile ilçemizde üretim yapacağız. Halkımızı buralarda istihdam edeceğiz, iş vereceğiz, maaş ödece- maaş ödeyeceğiz.
Projelerimizden bir tanesi mahalle işletmelerimizle harcayan değil, üreten belediye olacağız. Fatih ilçemizin her mahallesinde işletmeler kuracağız. Bu işletmelerde o mahallenin gençlerini istihdam edeceğiz. Kurulacak olan işletmelerde milli ekonomi modelinin dar bölge kalkındırma modeli ile bunu sağlayacağız. Belediyemizin bütçesini öncelikle bu işletmeler için kullanacağız. İşletmelerimiz her çeşit ürün üretecek. Üretilecek ürünlerin seçim pazarı, seçimini pazarlama ve satış tecrübesi olan ekibimizle belirleyeceğiz. Tüketimi devamlı olan temel maddeler üretmek ilk hedefimiz. Kullanacağımız tüm ham maddeleri yerli ürünlerimizden seçeceğiz. Bu şekilde ilçemiz hem KOBİ'lere destek vermiş olacak hem de ülkemize ekonomik anlamda katkı sağlamış olacaktır. Turizm ile ilgili çok ciddi projelerimiz var. İlçemize gelen binlerce turiste mahalle işletmelerinde ürettiğimiz birçok ürünü marketler, çarşılar kurarak satacağız. Bu şekilde ülkemize döviz de kazandırmış olacağız. Ayrıca mahalle işletmeleri projesi sadece belediyemizin işletmeleri olmayacak. Yatırım yapmak isteyen her firmaya açık olacaktır. Bu işletmeler ürün üretimine dayalı işletmelerden seçilecek. Yatırım yapmak isteyen kuruluşlara her türlü destek belediyemiz tarafından verilecektir. <clears throat> Ruhsat parası, tabela parası, çöp vergisi, temizlik vergisi gibi belediye tarafından işletmelerden alınan bu tür vergiler yatırım yapmak isteyen işletmelerden alınmayacaktır. Yatırım yapacak firmalara mahallelerde alan sağlanması kurulacak, olan üretim tesisinin yeri belediyemiz tarafından sağlanarak çok uygun kiralarla yatırım yapacak firmalara verilecektir. Bu şekilde mahallede yaşayan insanımız işsizlikten kurtularak kendi mahallesinde çok rahat bir şekilde çalışma imkanı bulacaktır. Kurulacak üretim tesisinde birçok sektörde ürün üretilecektir. Fakat seçilecek sektörler çevreye ve doğaya zarar vermeyecek ürün, vermeyecek ürünlerden seçilecektir. İlçemizin her mahallesi işletmeye dönüşerek hem ülke ekonomisine katkı sağlayacak hem de işsiz, işsizlik azalacaktır. Bu küçük çaplı işletmelerde basit, kolay üretilebilecek ürünler özellikle seçilecektir. Bu ürünleri kullanacağımız çarşılarda hem kendi halkımıza hem de turistlere satacağız. Ürün pazarlaması ile, pazarlaması ile ilgili meclis üyelerimize görevler vereceğiz. Tarım alanında projelerimiz olacak. Topraksız tarım ile sebze, sebze ve meyve üreteceğiz. İlçemizin belirli bölgelerinde topraksız tarım çalışmaları başlatacağız. Topraksız tarım çalışması dünyanın birçok bölgesinde yapılmakta ve toprakta yapılan tarımdan daha çok ürün elde edilmektedir. Biz ilçemiz belediyesi olarak belirli bölgeleri seçeceğiz. İlçemizde ikamet eden binlerce kişi daha önce kendi köyünde tarım ile uğraşmış fakat para kazanamayınca köyünü terk ederek ilçemize yerleşmiş insanlardır.
Daha önce tarım ile ilgisi olan bu insanları topraksız tarım konusunda eğiterek kurduğumuz bu tesislerde istihdam edeceğiz. Bu vesileyle ilçemiz tarım konusunda da kendi kendine yeten bir ilçe olacaktır. Belediyemizin de bu çalışmalardan kârı olacaktır. Belediye kazançlarımızı sosyal çalışmalarda en iyi şekilde kullanacağız. Hayvancılık alanı, alanında projelerimiz olacaktır. Mahalle süt ürünleri tesisleri kuracağız. Belediyemiz artık kendine, kendi halkına en iyi sütü, en iyi tereyağını, en iyi peyniri, en iyi yumurtayı hayvancılık yapmaya müsait bölgelerde tesisler kurarak sunacaktır. Bu tesislerin çalışanları da eski tecrübelerinden faydalanacağımız ilçe halkımızdan olacaktır. Biliyorsunuz ki bazı cins inekler günde beş kilo süt verirken bazı cins inekler de altmış kiloya kadar süt vermektedir. Belediyemiz en iyi cinsleri seçerek kurduğumuz tesislere getirecek ve en yüksek oranda süt almak için çalışmalar yapacaktır. Bu vesileyle ilçemiz örnek bir model ol-, bu vesileyle ilçemizde örnek bir model oluşturulacaktır. Süt sağıldıktan sonra çok küçük yerlerde dahi tereyağı, ta, peynir, kaymak, yoğurt yapılabilmektedir. Bu tesisler ilçe sınırlarımızda olacak ve çalışanları ilçemiz halkı olacaktır. Üretimi yaptığımız bu ürünler hem uygun fiyatlı olacak hem de kaliteli ve sağlıklı olacaktır. Ayrıca birlik alanında projeler yapacağız. Belediyelerin yaptığı tüm hizmetler insanlar ve etrafındaki tüm canlılar içindir. Fakat hizmetin temeli insanlar üzerine bina edilmiştir. İnsanın olmadığı yerde tesislerin, binaların, merkezlerin, yolların, araçların hiçbir şeyin önemi yoktur. Öncelik insandır. Belediyelerimizin öncelikle en temel işi insanları bir araya getirmesi, kardeşliği, dostluğu, sevgiyi insanlara yaymak olmalıdır. Birliğin olduğu yerde kavga olmaz, haksızlık olmaz, zulüm olmaz. Sevgi olur, mutluluk olur, kardeşlik olur. Yol, bina, tesis halkını birleştirecek, kardeş yapacak projelerdir. Bunun gibi yüzlerce proje, projelerimiz vardır. Bu projelerimizin e, çoğunu Fatihlilerle beraber hayata geçireceğiz. Ve benim için önemli olan, bugün de beni, beni yalnız bırakmadığınız için hepinize teşekkür ediyorum. otuz bir Mart gününe kadar olan süreçte sizlerden destek bekliyorum. Allah nasip ederse Fatih'i hak ettiği yere hep beraber taşıyacağız. Çok güzel tepkiler alıyoruz. Bu bizi motive ediyor. İnşallah Fatih ilçemizde dokunmadık hiç kimse bırakmayacağız. otuz bir Mart günü sandıktan çok güzel sonuçlar alacağız. Bunu hep beraber sizlerle birlikte başaracağız. İyi ki varsınız ve hepinize tekrar teşekkür ediyorum.